Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son batmıştık gençler. Şu an hala batık bir durumdayız maalesef ki. beş dolarımız var. İnşallah bu bölümde büyümeyi planlıyorum gençler ben. Bakalım neler yapacağız. Bir şekilde ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Parayı alacağız. Aa bak şunu dövecektik, dur. Bu bluzlu adamı dövecektik. En son dövdüm ben onu da. Oyun sıfırlanmış, kaydetmemiş onu. Geber lan. Eşek herif. Allah lan çekil amına. Çekil amına. Lan çekilsene oğlum arkamdan. Geber ya, ölüyordum ya. Oğlum bir tane daha var bundan, neyse. Nerede dilenci? Ha bak gel gel buraya, gitme gitme, dur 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 amına. Dur. Ha. Oo iki yüz dolar geldi gençler. Sen adamsın. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Biz de o sırada kafemizi temizleyelim. Bir yandan da müşteriler gelsin. Müşterileri bekleyelim. Bir yandan da kafemizi temizleyelim gençler. Kafemiz de temizmiş zaten ya. Temizlemeyelim o zaman. Şu an kafemizin durumu pek iç açıcı olmasa da içerisi iyi yani şu an. Dursun. Ee, ne yapabilirim? <laughs>
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Gözümün önünden git. Bir tane oynayayım mı ya? Aha üç yüz elli geldi.
Ahmet bak düşme ha.
dört yüz on geldi. Gençler yükseliyor muyuz?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tövbe Allah'ım sen büyüksün. Of üç yüz elli daha. elli beş. on beş yapma. Yapma onu bana. Abi onu açsaydım keşke. elli beş hayır. Hayır. Artık seriye bağlayacağım. Of dört, dört yüz. Konuşamadım. dört yüz ay. Oğlum kafam karıştı. Gençler yükseliyor muyuz? İşte, işte bu. Diğer arcade'i almak için gençler bunu oynuyorum şu anda. Of dört yüz geldi. Bir tane de şu sarıdan gelsin. İçim gam yemeyecek. Vallahi bak. yüz elli, elli. Bundan geldi. Yapma. Bak bir tane dört yüzlük gelsin tamam. Bir tane dört yüzlük gelsin bak. Aha işte bu be. İşte bu be. Şansa bak be. Gençler makine paramızı çıkardık. İkinci makinemiz de geliyor. Vallahi bu sefer güvenmedim pek ama oynadım. Tuttu yani gençler. Kalan parayla da oynayalım ya. Zaten iki tane arcade geliyor ya. Şimdi işler açılacak gençler, görürsünüz.
A few moments later.
İşte bak bu olmadı. İşte bak bu olmadı. Bu ayıp oldu birazcık. Neyse.
Diğer arcade'imiz gelsin gençler, o zaman şey yaparız. Bu ne lan? Oğlum. Şş, sen nesin lan? Eşkıya mısın oğlum? Oğlum. Oğlum bak. Getir artık benim makinemi ya. Allah belanı versin seni. Tamam, sağ ol. Gidebilirsin. Şunu da yanına. Eyvallah. Şunu da yanına koyalım gençler. Tamam. Birazcık yamuk mu olduk değil mi? Ya boş ver ya oğlum. Oynasınlar, bize kafemizi temizleyelim. Oo, ne ara kirlettiniz lan? Ha. Hırsızlık olayı da yaşayamayacağımız için şu an içim rahat. Aha, gene gözüme batıyorsun bak. Yapma böyle şeyler. En son şurası kötü gelmiş. Şunu oynayacağım. üç yüz elli güzel. üç, üç yüz doksan dokuz. yüz on tamam. yüz kırk mükemmel. yüz on da iyidir tamam. altmış. Bir tane daha sarı gelsin ya hadi. Ah. Batmayalım lan. Abi battık gene bak. Bak gene batıyorum. Seni ağzına sıçayım. Neyse. yüz altmış beş. kırk. on dokuz. Gençler yapmasa mıydık? Ağzına sıçayım ya. Oğlum. Eğer paramız da geldiyse skin case yapabiliriz. Ben
No, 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 no.
niye akıllanmıyorum bilmiyorum ama gençler bak. Bu oyunda bunu yapacaksınız riske gire gire. Sonradan zengin oluyorsun. Kumar oynamayın, oynatmayın gençler. Kumar kötü bir alışkanlıktır. Oyunda da olsa kötüdür. Oynamayın. Bak kedi. Oğlum ne yapıyorsun? Kedi seveceğim. Neyse gençler, gene boş bir bölüm oldu. Gene para gitti. Aha bu da geldi. Bak bir tane daha skin case oynayıp bölümü kapatıyorum. Eğer gene batarsak diğer bölüm skin case oynamayacağım, size söz veriyorum. Gene batarsak skin case oynamayacağım. Hadi lan. Senin ağzına sıçayım. Battık gençler, evet. Diğer bölüm skin case oynamıyoruz. Diğer bölüm sadece helal paradan ilerleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum gençler. Diğer bölümde neler yapmamı istiyorsanız yazın. Yaparız. Görüşürüz gençler.